Yasak Elma tüm heyecanıyla devam ediyor. Şahika, Hasan Ali'nin barış teklif ettiğini zannederek kendisine uzattığı kadehteki şalgam suyunu içer.
İmzalamak istiyormuşsunuz, doğru mu?
Şu kısacık ömürde kavgalara ne lüzum var?
Ancak kadehteki şalgam suyu zehirlidir ve Şahika kendinden geçerek yere düşer.
Size evimde özel şalgam suyu
Hasan Ali adamından Şahika'yı denize atmasını ister. Acaba Şahika gerçekten öldü mü?
hazırladım.
Bakalım 96. bölümde bizi neler bekliyor?
Sağlığınıza.
Sağlığınıza. Şahika Hanım.
Ölmüş.
Denize atın.